Öğrencileri anneleri ile duada buluşuyor programına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Mevlana Meydanı, Sultan Selim Camii önünde yavrularımız dört
Günahsız ellerle, günahsız dillerle yapılan dualar mutlaka makbul dualardır. Hiçbir art niyet taşımayan yavrularımızın aminleri için burada toplandık.
bayrakları bir görelim. Harikasınız. Afişler
Değerli kardeşlerim, tabi yaklaşık bir aydır Filistin'de, Kudüs'te, Gazze'de çocuklar ölüyor, siviller katlediliyor, orantısız güçler kullanılıyor. Biz buna tepkimizi dualarımızla, cami programlarımızla, kermeslerimizle, mitinglerimizle en üst düzeyde ülke olarak gösterdik. Göstermeye de devam edeceğiz. Her zaman mazlumun yanında adaleti, merhameti önceleyen, iyiliği önceleyen bir tavırla hareket ettik ve edeceğiz inşallah.
ki arkadaşları için bazı diyecekleri var, söyleyecekleri var. Konya Büyükşehir Belediye Başkanımız Uğur İbrahim Altay Bey de gerçekten tüm ekibiyle seferber oldu.
Şanlı belde Selahaddinler geliyor, sevin ve bekle. Yolun çileli de olsa dönmeyiz asla. Doğrulduk, ayağa kalktık. İlk kıblemizsin bizim, terk etmeyiz asla. Müslümanlar el ele sana asla. Vazgeçmem senden.
Allah razı olsun hazırlayan hoca hanımlarımıza, hocalarımıza ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Şu an görmekte zorlanıyorum kalabalıktan dolayı. Allah razı olsun.
İmdat, imdat diyen, dua edip bekleyen umutları söndürme Allah'ım. Amin. Ayaklarını sabit kıl Allah'ım.
Amin.
Amin. Sen zalimlerin yüreklerini korkuyla doldur Allah'ım. Amin.
Konya sessiz kalmadı hiçbir zaman ama şimdi melekleriyle olaya katılıyor diyorum ben. Çocuklar ölmesin diye Konya'da gerekeni yaptı.